Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Balova'dayız. Didim'e 18-19 kilometre mesafede 300 metrekare %15 villa imarlı arsaların bulunduğu konumdayız arkadaşlar. Şöyle çevreyi de göstereyim. Etrafımızda yapılan villalar var. Hobi bahçeleri var. Buranın tanıtımı için geldim. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Drone görüntülerinde de konuşacağız aynı zamanda. Drone görüntülerine müzik eklemeyeceğim bu sefer. Çünkü tarif ede ede anlatacağım arkadaşlar Balova'yı size. Balova aslında iki etaptan oluşuyor. Bir ilk merkezi yer, bir de ikinci merkezi yer olmak üzere. Yani ilk göbek, ikinci göbek diye de tabi tabir ediliyor emlakçılar arasında ama ben iki tarafı da göstereceğim. İkisinin de drone görüntülerini çekeceğim. İkisinde de sohbetimizi edeceğiz arkadaşlar. Konuşacağız, size anlatacağım. Güzel yerler, yatırıma uygun, ilerleyen zamanda gelişmekte olan bir bölge. Hemen şöyle göstereyim. Şu arka taraf şöyle, evet burası. Bozseki tarafı arkadaşlar. Bozseki mi Balova mı diye sorarsanız bence Balova daha yaşanabilir bir yer gibi geliyor bana. Bu yüzden Balova'yı tanıtacağım. Bozseki'ye gitmek istemiyorum. Çünkü Bozseki'nin yolları da biraz bozuk, kötü olduğu için. Balova çok güzel bir yer arkadaşlar. Havası, doğası mükemmel. 300 metrekare arsalar var. 90.000 TL'den başlıyor. 300 bin liraya kadar, 260 bin liraya kadar da çıkıyor fiyatlar. Bütçenize göre her bütçeye uygun yer var. Hemen karşı tarafımızda zaten drone görüntülerinde de izleyeceksiniz. Bodrum yolu. Çok yakın yola da, caddeye de. Ana yol hatta orası. Bence kaçırılmayacak bir yer arkadaşlar burası. 300 metrekare yatırımlık arsalar. Şu andaki piyasanın bildiğiniz gibi sürekli arttığı bir dönemde buradaki yatırımlarınız ilerleyen dönemde çok çok iyi bir yerlere gelebilir arkadaşlar. Bunu değerlendirerek yani 90 bin lira, 100 bin lira, 110 bin lira civarlarında Euro'nun dolarında sürekli arttığı bir dönemde uygun bir fiyata yatırım aracı olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da gelip burada hobi bahçesi yapıp içerisine zeytin ağaçları dikip oturabilirsiniz. Didim'e yakın 20 kilometre bir mesafemiz var. Çok uzak sayılmaz. Maksimum 20 dakikada gelebiliyorsunuz buraya. Çünkü yol çok güzel. Çok konuştum. Şimdiden iyi seyirler. Dediğim gibi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. İki yerde göstereceğim. Şimdi ilk yerini aslında drone görüntülerini çektim. İkinci göbek, yani ikinci merkezi alana gidiyorum. Oradan da tanıtım yapacağım. İyi seyirler. Şu an arkadaşlar Balova'nın en gelişmiş bölgesini izliyorsunuz. Biraz yavaş bir çekim olmuş. Anlata anlata artık bu çekimi doldurmaya çalışacağım. Burada yapılmış olan, yapılmakta olan ve yapılacak bir sürü proje var arkadaşlar. Halihazırda oturan insanlar mevcut. Hobi bahçesi olarak kullanılan alan da oldukça fazla. Didim'in yatırımı artık bu bölgelere doğru kaymaya başladı. Karşı düzlükleri gördüğünüz yer, tepede gördüğünüz yer burada düzlük olarak gözüküyor ama onlar da Bozseki tarafları. Oranın yolu biraz daha zorludur. Bu gördüğünüz yol Bodrum Söke yolundan Balova'ya gelen yol arkadaşlar. Ana yolu. Hemen karşıda Bodrum Söke otobanını görüyorsunuz işaretlediğim kısımda. Oldukça işlek bir otoban orası. Bodrum'a gidilebilen tek yol orası. Ayrıca Didim TOKİ konutları da hemen o yolun sağ tarafında. Yani bize göre şu anda sol kısmımızda bulunuyor. Şu an buraya yapacağınız küçük yatırımlar ilerleyen zamanda misliyle geri alabileceğiniz harika yatırımlar haline gelebilir arkadaşlar. Çünkü gelişmekte olan bölgeler arasında en iyisi Balova bence Yeşiltepe'den sonra. Zaten Yeşiltepe olabildiği kadar gelişmiş bir bölge şu anda. Villaların satış fiyatları 3 milyon civarlarına kadar çıkabildi artık orada. Karşı tarafta rüzgar güllerini görüyorsunuz. Onun alt tarafları zaten diğer tarafları Zümrüttepe olarak geçiyor. Şu an drone'u tersine gönderiyorum. Yani geldiğimiz yolun tam tersi istikametinde gidiyoruz arkadaşlar. Dümdüz bir alan. Bu alandan sonra biraz ileride yine bir makilik alandan sonra tekrar bir düzlük alan geliyor. İkinci bölge dediğimiz yerde orası. Sağ tarafta şimdi Yeşiltepe'yi göreceksiniz. Caminin olduğu kısım Yeşiltepe bölgesi. Orası da oldukça yakın. Bildiğiniz gibi Yeşiltepe'de son zamanlarda çokça gelişim gösterdi. Sınırı da burada çizmiş olmam gerekiyor. Yeşiltepe ile Balova sınırı bu çizgiden sonrası Balova arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da ikinci bölge diye tabir edelim burayı da. Hemen pervanelerin altında aslında drone görüntüsü çekecektim ama drone'un şarjı bitti. Havadayken bu rüzgarda çok gücü kalmadığı için ben de bir de geniş açıyı alayım. Evet, bu şekilde daha detaylı gözüküyor arkadaşlar. Burada da yine hobi bahçesi yapılmış yerler var. İleride yapılan ve oturan kişiler var. Güzel bir bölge, güzel bir konum. Karşıda zaten Bodrum yolu, Bodrum Milas yolu. Böyle düzlükte. Yukarı taraflarda var, burada var. Elektrik su olan yerde var. Bölge burası arkadaşlar. Ortalama 90.000 TL'den başlıyor. Yukarıya doğru tırmanıyor fiyatlar. Yatırım için kaçırmak istemeyeceğiniz bir bölge. Şöyle göstereyim arka tarafı da. Doğanın içinde, oksijeni bol, mükemmel bir yer. Alıcısını bekliyor. Fiyatlar çok uygun. Çok sürmez, bir 10 yıl içinde buralar tamamen dolmuş olacaktır.